8 Nisan 2022 Yongalı göz aşısı dutta tam zamanı. Ekşi karadut. Gözü aldık. Gözü şu şekilde yerleştirdik. Bak Mehmet dayı. Şuraya yerleşti. Tamamen burayı ölçüsüne göre almıştık. Sarış şeklini gösteriyorum. Şu şekilde sıkı bir şekilde sarıyoruz. Sıkı bir şekilde sarıyoruz ve dutta çeşit değiştiriyoruz. Bu yongalı göz aşısı için mevsim çok uygun şu anda. Evet. Her zaman bu şekilde göz bulamazsınız. Gözleri önceden almakta fayda var. Evet. Değişik aşıları buna yaptık. Durgunlu yaptık. Sürgünlü yaptık. Çeşit çeşit aşılarımız mevcut. Mehmet dayı durgun göz aşısını, sürgün göz aşısını, yongalıyı öğrensin diye bunu özel olarak takipçilerimiz için yaptık. Evet. Dutta yongalı göz aşısının durumu bu arkadaşlar. Peki tutturdun mu Yaşar AYDOĞDU? Tutturdum. Gel. Şunu çeker misiniz? Evet. 28 Haziran doğumlu aşı. Ekşi karadut. Evet. 28 Haziran doğumlu, yaklaşık 1,5 metre gibi. Evet. Avustralya karadudu. 28 Haziran 2021 doğumlu. Oldukça iyi. Üstünde meyvesi var. Aynı dala iki tane üstünde meyvesi var. Oldukça güzel. Bahçe sahibimiz Kamil Uzdilli. Herkes öğrensin diye. Burası sanki üniversite, aşı okulu, yüksek okul. Yani Kamil Uzdilli'nin bahçesi.
Evet.